Ahmet Selim Kul'a bir bağlanalım. Fenerbahçe top başı yaptı. Kendisi de kaç gündür takip ediyor ve Valencia konusunu öncelikle sana soralım. Ardından aktaracağım bilgileri merakla bekliyoruz.
Tabii Fenerbahçe Valencia'nın durumunu yakından takip ediyor mümkün olduğu kadarıyla. Valencia ülkesi için çok önemli bir futbolcu. Ülkesinin bayrak futbolcusu diyebiliriz. Takımın kaptanı. O yüzden tabii az önce sevgili Haldun Domaç'ın anlattığı gibi bu tarz fedakarlıklar yapması onun için çok sürpriz değil ama Fenerbahçe'de endişeleniyor doğal olarak oyuncunun ciddi bir sakatlık yaşamasından dolayı. Mümkün olduğu kadar oradan raporları istiyor, önerilerde bulunuyor. Bu durumu takip ediyor ama tabii ki bir tarafta da milli görev var. Futbolcu için tabii ki bu çok önemli bir durum. Jorge Jesus'un ekibi özellikle Valencia ile yakın diyalog içerisinde. Valencia'da şu anda çok böyle kötü, hani zaten Hollanda maçından sonra şimdi önümüzdeki maçta da oynama ihtimali bulunuyor ama dediğimiz gibi bir tık endişeli bir bekleyiş söz konusu ama bir sıkıntı da gözükmüyor şu anda. Hani böyle bir panik olacak bir sakatlık durumu da söz konusu değil. Burada endişe yaratan hafif sakatlıklar olmasına rağmen Valencia'nın kendini zorlamaya devam etmesi. Bu şekilde özetleyelim. Batshuayi'nin de tabii Dünya Kupası'nda ama onunla ilgili böyle bir durum söz konusu değil tabii ki. Herhangi bir sakatlığı yok. Bu sakatlardan başlamışken de takımdaki diğer oyunculara geçelim. Bugün Attila Szalai ve Altay Bayındır milli takıma gittikleri için, bir de mental olarak da yıprandıkları için bu oyuncular pazartesi gününe kadar, yani bir iki gün fazladan izinleri vardı. Bu iki oyuncunun özel bir şekilde. Hoca çünkü bu iki oyuncu, Altay çok zor zamanlar yaşadı, taraftar tepkisi aldı ve tüm maçlarda kaledeydi. Aynı şekilde Attila Szalai de tüm maçlarda oynadı. Bu iki oyuncu bütün maçlarda oynadığı için iki günde kafa izinleri vardı. Bugün takıma döndüler. Bunların dönmesiyle birlikte eksik kalmadı. Sadece Luan Peres sakatlığı sebebiyle antrenmanlara katılamıyor. Luan Peres dışındaki bütün oyuncular, milli takımı saymıyor, Dünya Kupası'nı saymıyorum tabii ki, artık antrenmanlara katılıyor. Fenerbahçe eksiksiz bir şekilde çalışıyor. Şunu söyleyelim, biraz arka plan topladık. Yani nasıl çalışmalar yapılıyor? Bu tıpkı bir sene başı kamp dönemi gibi mi, yoksa daha farklı bir fiziksel program mı uygulanıyor? Şunu söyleyelim, yükleme ve kondisyon çalışmaları yine ön planda ama maç kondisyonuyla daha çok bu defa takımı hazırlayacaklar lig ve diğer maçlara. Yani direkt sene başında olduğu gibi tamamen kondisyon, fiziksel çalışmalar, işte salon çalışmalarıyla yükleme yapılmıyor. Biraz daha maç temposuyla, hazırlık maçlarıyla bu tempoyu yakalayacak. Bu yüzden Fenerbahçe hani ara çok çok uzun olmamasına rağmen 4 hazırlık maçı yapacak. İlki zaten çarşamba günü Rayo Vallecano'yla. O maça dair de bütün detayları yine A-Spor ekranlarından paylaşıyor olacağız. Onu da belirtelim. Onun ardından 3 Aralık'ta bir karşılaşma oynayacak Fenerbahçe. Devamında 7 Aralık'ta bu defa Antalya'da, 10 Aralık'ta Antalya'da 2 hazırlık mı? Toplam 4 hazırlık maçı oynayacak. Jesus takımın bir yandan kondisyon, fizik çalışmaları yaptırırken bir yandan da maç temposuna bu şekilde çok maç yaparak ulaştırmayı planlıyor. Yani tipik bir sene başı kampı gibi hazırlanmadı program, biraz daha farklı, onu söyleyelim.
Peki transferde de bazı isimler geçiyor. İşte Adana Sporlu Samet, Adana Demirsporlu pardon, Brezilyalı Rocha gibi isimler. Bir stoper arayışı haberleri var Fenerbahçe'de. Bununla ilgili var mı bir gelişme öğrenebildiğin?
Fenerbahçe'de kesinlikle bir özellikle yerli stoper takviyesi kesinlikle olacak, onu ifade edelim. Burada Samet ismi var. Yani Mert Müldür orada nereye düşünür? Yani şimdi fikir üretiyoruz biz de çünkü ortada net bilgi yok. Fenerbahçe'nin şu anda mevcutta 16 tane yabancısı var ve bu 16 yabancıdan bir tanesinin de Burum olduğunu, yani yeni transfer olduğunu hatırlatalım. Yani akla tabii başka ihtimaller geliyor. Osayi Samuel'e teklif gelir. Oraya Mert Müldür yerli takviyesiyle değiştirilir. Stopere yabancı imkanı açılabilir gibi böyle birçok fikir geliyor ama işin özetinde yabancı transferi yapmak Fenerbahçe için çok zor ama sevgili Haldun abi ilk olarak bu isme ulaşmıştı. Willian Rocha'nın durumunun sorulduğunu biliyoruz. Yani kesinlikle yerli olacak, yabancı olmayacak da diyemeyiz. Fenerbahçe bir stoper takviyesi yapacak. Yerli stoper takviyesi kesin. Artı bir de yabancı olma ihtimali çok düşük de olsa var. Ve bu stoper takviyesinin dışında da ben çok fazla adım atılacağını düşünmüyorum. Çünkü Jesus takımdan genel itibariyle memnun. Oyuncularının performansından daha önemlisi takım içinde oluşan kimyadan memnun. Bundan dolayı ben stoper dışındaki bir bölgeyle ilgili transfer ihtimalini çok çok yüksek görmüyorum ama transfer dönemi öncesi maçlar başlayacak. Asıl kararlar da, net kararlar, net adımlar da bu maçlarda verilecek, onu söyleyelim.
Ahmet Selim, ben bir soru sorayım. Jorge Jesus'un sözleşmesiyle ilgili malum hem Portekiz basını hem Brezilya basını ciddi manada yazılar yazmaya başladı bu konuda.
Evet.
Onunla ilgili yaptığın istihbaratı da paylaşabilirsen çok seviniriz.
Şunu net bir şekilde söyleyebilirim Haldun abi. Jesus'un burada kalma ile ilgili olumsuz bir düşüncesi yok. Yani böyle bir hava vardı, hani Jesus bir yıllık sözleşme yaptı, gidecek. Hani bir yıllığına geldi, Brezilya'ya dönecek. Evet, Brezilya'ya dönmeyi çok istiyor. Dönecektir de. Ama burada bir yıldan fazla kalmaya yönelik herhangi bir ön yargısı yok. Bunu söyleyelim. Sözleşme görüşmesi zaten sezon sonunda olacak. Başkanla yani bu konular çıktığında da zaten ikisi de açık bir şekilde tavrını belirtti. Sezon sonunda bu görüşmeler yapılacak. Sezon sonunda bu işler ciddi anlamda gündeme gelecek. Ama Jesus'un devam etmesiyle ilgili herhangi bir problem olduğunu söyleyemeyiz. Jesus burada gayet mutlu. Bu bilgileri verelim. Bunlar önemli detaylar. Çalışma ortamından mutlu, takımdan mutlu, başkanla uyumundan mutlu, şehri seviyor, ülkeyi seviyor. Bu yüzden Fenerbahçe'de tabii ki sezon çok uzun. Yani Türkiye'de 3 maçta işler değişebiliyor. O yüzden hani çok yine keskin ifadeler kullanamam ama net bir şekilde söyleyebilirim ki Fenerbahçe'de işler iyi giderse, tarafların birbirinden şu anki olan memnuniyeti buna yakın seviyelerde devam ederse ben Jesus'un kalmasına engel bir durum görmüyorum. Kalacaktır da diyebilirim.
Ahmet Selim, bir de çok gelen giden olmayacak gibi bir şey söyledin ama şu Pedro konusunda da çok yazı yazılmaya başlandı.
Evet.
Joao Pedro konusunda işte menajeri gelecek gidecek falan gibi.
Evet.
Bir de menajerleri davet edilen oyuncular var mı? Onunla ilgili de bilgi verirsen hem biraz hiç olmazsa Fenerbahçe'nin içini daha iyi senin sayende tahlil etmiş oluruz.
Tabii. Yani Joao Pedro ile ilgili yapılan o görüşme yani çok standart, çok normal. Şunu söyleyelim. Joao Pedro'ya ilgi gösteren kulüpler var performansı iyi olmadığı için ama Jesus'un Joao Pedro ile ilgili bir hani olumsuz düşüncesi yok. Şunun farkında, Pedro da farkında, takım da, teknik heyet de farkında. Yani Joao Pedro geldi, ertesi gün sakatlandı ve yeni geldiği takımda, yeni geldiği şehirde bir ayda antrenmana çıkamadı. Bir ay sonra dönebildi. Ya bu sene başında sakatlanan futbolcuların fiziksel durumu zaten hep sıkıntılı oluyor. Bu ciddi problem yarattı. O yüzden Pedro'nun hani istenileni verememesinin herkes farkında ama Pedro'yu silip atma gibi bir durum yok. Pedro devre bu arayı Jesus'un en çok gözün üstünde olan oyuncu. Tek elindeki forvet Joshua King'le birlikte. O yüzden Batshuayi'nin nasıl döneceği, Valencia'nın nasıl döneceği belirsizken Joao Pedro'ya da King'e de çok önem veriyor Jesus ve şunu biliyorum, teknik heyet bu arada fiziksel olarak takım seviyesine geldikten, tam anlamıyla yenilendikten sonra Joao Pedro'dan çok ciddi katkı bekliyor. Joao Pedro da bu konuda olumlu. O yüzden ben transfer gelişmesiyle ilgili bir durum olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ama tabii Zayt's'ın sözleşmesi bitecek. Bir yandan o görüşmeler, o temaslar olacak. Bir yandan takımdan bir yabancının çıkarılması durumu söz konusu. Bruma var dışarıda bekleyen. Şunu bir kez daha söyleyelim. Kiralık değil Bruma. 4 yıllık sözleşme imzalandı. Öyle yani ben seni bir kenara attım diyebileceğiniz bir durum yok. Onu söyleyelim. O yüzden çok fazla Joao Pedro'da da diğer oyuncularda da çok çok fazla hareket beklemiyoruz devre arasında. İlgi gösterilen oyuncular var ama Fenerbahçe'de Jesus oyunculardan memnun olduğu için bir oyuncu satma düşüncesi yok çok fazla devre arasında.
Teşekkür ederim.
Ahmet Selim, son günlerde Fenerbahçe ve Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ali Koç bu yabancı hakem konusunu bayağı vurgulamaya başladı. Bu konuda yönetimle hiç görüşebildin mi? Somut adımlar atılabilir mi? Ne düşünüyorlar?
Yani şimdi tabii Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Kulüpler Birliği Başkanı da olması sebebiyle bu konuların fazlasıyla göbeğinde yer alıyor. Yani Kulüpler Birliği Türkiye Futbol Federasyonu tarafında da görüşmelerin merkezindeki kişi olduğu için biraz daha fazla bu konuyla ilgili görüş belirtiyor. Ama Fenerbahçe'nin de bu konuda çok böyle kesinlikle yabancı hakem gelmeli, kesinlikle bu uygulamaya geçilmeli gibi bir tavrı olmadığını söyleyelim. Sadece şöyle anlatayım. Fenerbahçe'nin federasyona da güveni yüksek. Yani yönetim kuruluna, başkana, bunlarla ilgili bu kişilere de güvenle ilgili bir sıkıntısı yok. Ama hakem camiasının kendi başına da yapabileceği operasyonlar, geçmişte zaten bunlar çok oldu da, bu tarz şeylerden çekiniyor. Ve özellikle bu aradan sonra da hakemlerin yine böyle işlere kalkışmasına, yine hakemlerin kendi işlerindeki dengelerden dolayı bazı takımlara ceza kesip bazı takımları ön plana çıkarmasından dolayı bir endişesi var. Fenerbahçe'nin şu andaki endişesi bu. Yani o yüzden de Fenerbahçe yabancı hakem istiyor. Fenerbahçe işte hakemlerden böyle çok net ifade kullanamayız. Çünkü federasyona karşı güven var. Ama hakem camiasının içindeki o güç savaşlarının yine sahaya çok olumsuz yansımasına dair endişe var. Bu konuda da federasyon başkanına bu endişelerini Ali Koç çok defa söyledi. Durum bu. Dün de kendisi bir açıklama yaptı zaten bu konuyla ilgili. Fenerbahçe'nin endişesi hakem grubunun bir şekilde lige müdahale etmesi, kendi hesaplaşmaları için lige direkt olarak müdahale etmesinden çekiniyor Fenerbahçe.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Var mı başka sorumuz?
Yok, çok gayet doyurucu bir şekilde aldık bilgileri Fenerbahçe ile ilgili.
Aynen. Bize de malzeme verdi. Şimdi onun üstüne konuşacağız. Ahmet Selim, çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
İyi yayınlar.